Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir efsanenin analizini yapıyorum. Tabii ki de bu isim Faker. Başkası olamaz. Biliyorsunuz ki SKT ile T1'la tekrar anlaşma imzaladı derken birinci seviyede E açarak orada Vex'in skorunu almış oluyor. 1-0 önde başlayacak koridora ama sıçrası olmayacak. Bu da az çok önemli bir durum. Bazı durumlarda çünkü LeBlanc için bu geçerli değil. Ama mesela Jayce oynuyorsun, sıçra attın, üst koridor oynuyorsun. Sıçra attın, skor aldın birinci dakikada. Sonra koridor oynamak biraz zor olabiliyor. O yüzden de hani LeBlanc bu konuda sıkıntı yaşamaz ama bu arada potların iki tanesini kullanmış. Şimdi üste dönmek, hani dönemeden koridorda minyonlar geldi bile. Şimdi direkt olarak ittirmek istiyor. Bu arada şunu söyleyecektim. T1'la sözleşmesini imzaladı arkadaşlar. Sözleşme yeniledi ve 7.1 milyon TL'ye anlaşmış oldu. Yanlış hatırlamıyorsam 97 milyon TL falan yapıyor yani düz hesap 100 milyon TL ediyor. Çok büyük bir rakam. Gerçekten yani bilmiyorum ya. LoL'den bir insanın bu kadar para kazanabileceği aklımın ucundan geçmezdi bunun öncesinde. Bu arada galiba ben TL dedim, 7 milyon dolara anlaşma imzaladı. 7 milyon, 7.1 milyon dolar, 100 milyon TL falan yapıyor işte düz hesap. Bu arada Vex de LeBlanc'ın harbiden yeni çıkan bir şampiyon ve LeBlanc gibi işte ne bileyim Assassin şampiyonlara karşı iyi olan bir şampiyon. Bence hatta LeBlanc'a karşı harbiden çok iyi. Yani yeni Lissandra diyebiliriz. Biliyorsunuz ki Lissandra'yı çok alıyorlardı Vex'e karşı, LeBlanc'a karşı. Ama burada artık çok fazla görüyorum tekli dereceli de LeBlanc'a karşı Vex oynandığını. Yalnız Faker'ın LeBlanc'ı da bir başkadır. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Hatta istiyorsanız LeBlanc'ın, bilmiyorum hatırlar mısınız eskilerden kimler izliyor ama Faker'ın bir ara 15 maç falan turnuvalarda hiç kaybetmedi yani. LeBlanc'la kariyeri boyunca kaybetmediği bir dönem var. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama sonra Pawn diye bir adam Morgana alıp Faker'ı al aşağı etmişlerdi. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Dediğim gibi baya baya önemli bir seri. Bu arada Vex gördüğünüz gibi koridoru LeBlanc'ın üstüne yıkmış durumda. Bu arada LeBlanc koridoru o kadar güzel bir koridor ki yani kendiniz oynarken. Rakibin üstüne yıksanız koridoru sağa sola gittiğiniz zaman çok güçlü oluyorsunuz. Rakip sizin üstünüze yıkarsa, bu arada Vex skor aldı orada. Orada neler oluyor? Lee Sin sıçratıp oradan çıkmayı başardı. Diyelim ki rakip sizin üstünüze yıktı koridoru. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Baskın alıyorsunuz yani. Takım arkadaşınız baskın atıyor. Sonra bir bakmışsınız skor almışsınız eğer zincir tutarsa. O bir dakika, yalnız orada Lee Sin direkt olarak tek yiyor. Orada Lucian ışından attı. Faker skill bekletiyor. Orada direkt olarak W'yi atıyor. Aslında skill bekletmek değil, E yeteneğini kullansın diye de bekliyor olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu oyuncular genelde yetenek bekletmiyor. Şimdi ışınlarını Vex buraya kullanıyor. Lee Sin direkt gelip Faker'a koridoru ittirtirse bayağı iyi olur. Çünkü çok fazla minyon var. Burayı ittirirse diyecektim. Vex koridoru hani kırpmaya çalışıyor. Biraz böyle Kesti bak, Lee Sin geldi yalnız arkadan. Orada zincir tuttu. Lee Sin W ile direkt olarak atlıyor. Lee Sin'den güzel bir oyun. Orada Q'nun önüne geçen minyona bir tane çarp attı ve Q'sunu tutturdu ve skoru almış oluyor. Mesela burayı güzel oynadılar. Niye diye soracak olursanız ışınlan atmış bir Vex var ve koridorda çok fazla minyon varken ne denir ona, rakibi öldürmüş oldular. Şimdi burada ince bir detay var. Onu da söyleyeyim size. Bakın şimdi Lee Sin arkadaki minyonlara gördüğünüz gibi vuruyor vuruyor. Vuruyor, ittirmesine yardım ediyor ve sonra gidiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi LeBlanc farmları alsın. Ben de o sırada hani gideyim başka koridora. Daha önce başka koridora gitmek aslında bu yaptığı Lee Sin'in gayet mantıklı bir hamle. Bunun bir benzeri Graves burada buraya gelmemiş olsaydı bunun bir benzeri de nasıl yapıyoruz? O minyonları öyle bırakıyor Lee Sin. Lee Sin koridordan ayrılıyor. Ondan sonra siz koridoru ittirme yeteneğinizi kullanıyorsunuz ve tecrübe puanını paylaşmamış oluyorsunuz. Yalnız LeBlanc'tan bir ışından geldi üst koridora. Bakın abi, 3-5 minyon kaçırtmak bile rakibe çok önemli. Burada bak bir plaka aldırdı takım arkadaşına. Üstüne 4-5 tane minyon kaybettirdi. Tecrübe puanı kaybettirdi. Şimdi bu neden çok önemli değil? Şimdi burada kendisi evet minyon kaybetti. Onda sıkıntı yok. Ama Jayce gibi bir karakter hani kaybetmesi çok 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 daha önemli oluyor. Bazı oyunlarda işte bazı eşleşmeler vardır. O eşleşmenin üstüne oynarsın. Hani o eşleşme geri düştüğünde sen oyunda bir tık da olsa öne geçmiş olursun gibi düşünebilirsiniz. Bu arada Vex eşleşmesi Lissandra'ya çok benziyor. Genelde iki zincir olarak kullanmanız lazım ultinizi. Çünkü uzaktan uzaktan böyle güzel güzel hasarlar verebiliyorsunuz ve rakip size çok fazla hasar vuramıyor açıkçası. Bak W normalde başka şampiyon olsa mesela Q'dan sonra W atardı ama Vex olduğu için maalesef ki kullanmak çok da kolay olmuyor. Bak gördünüz mü? Yana mesela atıyor. Orada bir tane daha chain atacak normalde ama minyonlar geldi. Gayet güzel bir takas. Gördüğünüz gibi solid bir takas. Adam sırf W'yu rakibine zincir atacak. Şey ne denir ona? Açı yakalamak için atıyor. Bayağı bir önemli bir durum. Şimdi koridoru ittirdi bakın. Geçen gün mesela daha dün Ahri analizini yaptığımda koridoru ittirdiğinde koridorda böyle duruyordu. Bak Faker ittirir ittirmez mesela geldi burayı lensle taradı. Adam şimdi diyor ki ha burada totem yok. Ormancısına diyor ki kardeşim bak bu üst tarafta totem yok. Buradan bana baskın yapabilirsin. Bunlar önemli şeyler. O totemleri temizlemek harbiden çok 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 önemli bir olay. Karma orta koridora gelmiş burada. Oradan chain tutmadı. Bu arada Closer da Kore'ye gitti bootcamp'e. Bootcamp dediğimiz şey hani şey gibi düşünün. Kamp. Futbolda nasıl kamp var? Atıyorum bizim takımlarımız farklı farklı ülkelere kamplara gidiyorlar. İşte havası daha güzel, tesis daha güzel gibisinden öyle olaylar olduğu için. Hatta galiba Türkiye'de de ne bir şey yaylası vardı. Fenerbahçe'nin Aziz Yıldırım yapmıştı. Hatırlamıyorum. Topuk yaylası. He. Onun gibi düşünün. Closer şu an Topuk yaylasında. <laughs> Yalnız orada ultisini kullandı Vex.
Kore'de tekli dereceliler çok daha iyi olduğu için genelde oyuncular, özellikle LoL oyuncuları oraya gidiyor. Oo, Ejder. Ejder Faker'a Graves ultisini dodge'lattı. İşte abi League of Legends'ın efsanesi olunca da ejderlere sesleniyorsun böyle. Bak Faker'a, adam Aquaman gibi. Oradaki Aquaman'da nasıl? Adam gidiyor köpek balığına diyor ki ne yapıyorsun kanka, iyiyim sen ne yapıyorsun? Faker da ejderle konuşuyor, anladın mı? Ejder'e fısıldayan adam Faker. Özgür bunu başlık yapma da sonra başlığımız belli. 100 milyon TL'lik oyuncu 100 milyona değer mi? <laughs> Evet, burada üste dönüyor. 1300'lük eşyasını almış. Luden'in eşyalarını aldı. Şu an gayet iyi diyor. Şimdi çok fazla insan şunu diyor. Yani mesela atıyorum Faker ya. Ben Faker'ın analizini yapıyorum mesela. Adam şey yapıyor. Ne denir ona? Abi Faker ya işte şunu da yapması lazım, bunu da yapması lazım. Arkadaşlar adam zaten bazı şeyleri yapabileceğini biliyor. Sadece bazı şeylerin zamanı var gibi düşünün. Oo, yalnız Graves son anda ışından attı. Orada chain'i atıyor. LeBlanc'ın W'su var. Oradan çıkacak mı derken Thresh de geliyor ama sıçrayla Jayce burayı yeniyor. Yalnız Graves cidden çok iyi sıçrattı. Açık ve net söyleyeyim. Baya güzel oynadılar. Burada alameti koruyorlar. Alameti Lucian almaya çalışıyor ama Lucian bayağı bir kötü oynadı orayı. Oy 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 oy. Karmayı da tutturamadılar. Lucian ölmeyecek mi lan? Vex geliyor. Geçmiş olsun. Oğlum bir dakika. Hii! Vex de geldi. O da öldü. Oğlum bu nasıl bir oyun? Faker, birader biraz yardım eder misin takımına? Sana zahmet. Vex triple attı. 3'te 3 geldi. Evet. Şimdi sıkıntı işte ya, ben gerçekten nefret ediyorum. LeBlanc'la geri düştüğüm zaman oyun oynamaktan nefret ediyorum. Ama bu adamlar bilmiyorum ya, bir yolunu buluyorlar. Harbiden bir yolunu bulma muhabbeti var ya. Bu adamlar için bu olay geçerli. Adam bir şekilde bir yolunu bulup her türlü oyunda LeBlanc gibi bir şampiyon bile olsa iş yapıyor. Bu arada LeBlanc şu an meta olarak inanılmaz güçlü gerçekten. Kesinlikle oynayabiliyorsanız, seviyorsanız ki sevmemeniz çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü genelde böyle biz Türk insan olarak böyle atlamalı zıplamalı Zed, Yasuo, LeBlanc, Riven bayılırız bunlara. O yüzden de dediğim gibi böyle bir olay olmuş oluyor. 9 level yani 9. seviye çoğu büyücüler için çok büyük bir eşik. Çünkü 9. seviye olduğu zaman genelde çoğu büyücü arkadaki büyücülere tek atıyor. Ya o yüzden 9. seviye olduktan sonra bir şampiyon, herhangi bir orta koridor şampiyonu gerçekten koridor ittirmesi bambaşka bir hale geliyor Ve ondan sonra aslında oyundaki yaptığınız şeyler belli oluyor derken orada yalnız kule vuruyor Jayce'e. Normalde hasarı yetmeyebilirdi. Devamında kesecekti ama kule vurduğu için burada skor alıyor. Mesela şu an orta koridorda bak. Mesela üst koridorda takım arkadaşı yokken bile adam üst koridora gidiyor mesela. Bu çok önemli bir şey, anladınız mı? Yani adam haritada mesela rakip oyuncular şunu hissediyor abi. Faker miss. Anladın mı yani? Faker haritada yok. Dikkat edin. Yani bu baskı gerçekten çok önemli. Burada ikinci plakaya oynamayacaktır. Çünkü zaten ışınlan geldi. Kendi ışınlanı da var. Lucian şimdi orta koridoru ittiriyor. Buradan direkt olarak üst koridora çıkabilir ve Faker'ın ışınlanı gitmemiş olur. Bu sayede Jayce'in ışınlanı gitti. Şu an ışınlan avantajları olmuş olacak. Yani hatta ikisinin de ışınlanı var. Jayce'in ışınlanı gitti. Vex'in de yok. İki tane ışınlan avantajları var. Minyon kaybetmediler. Gayet mantıklı bir olay olmuş oldu. Bu arada Kara Mühür de geldi artık. Burada Vex'e bayağı bir hasar derken Vex de dönüş hasarını bayağı fazla, bayağı fazla vurdu yani. Şu hasara bak abi. Potları fondiple fondiple. Yalnız Graves 6-2-7 oldu. Şu an Graves maçı fena taşıyor ve 91 minyon kesmiş adam. Oo bir dakika. Vex orada Faker'ı yakalıyor. İşte gördüğünüz gibi bak oyun boyunca sadece bir tane W attı rakibe. Onda da öldü. Yani işte bu Vex'in ne kadar kanser olduğunu. Şimdi bak şunu söylüyorum. Vex gördüğünüz zaman sakın leblanc almayın. Şimdi buradaki eşleşme sizi aldatmasın. Çünkü mantıken düşündüğünüz zaman arkadaşlar LeBlanc Vex olayında hani LeBlanc tarafı çok iyi oynaması gerekiyor. Anladınız mı? Yani o yüzden de hani o toplara hiç girmenize gerek yok. Daha kolay eşleşmeler sizi mesela Vex yasaklayın. Lissandra'da bile daha kolay bence oynaması. O yüzden dediğim gibi yalnız alt koridora bir ışından geliyor. Bu arada alt koridora ışınlanlar falan bayağı yalnız Thresh. Hook tutturup havada kronometre bastı adam. Bu arada yan koridorlara ışınlan atmak, orta koridora atmak, hani orta koridora ışınlan atmak istiyorsanız yan koridorlara ışınlan atmak çok da kötü değil. Çünkü oradan zaten orta koridora hani gidiyorsunuz. O yüzden genelde bu turnuvalarda falan çokça yapılıyor. Yalnız bu Ezreal kim acaba? Dammonkia şey mi acaba? Showmaker galiba. Yalnız şu an Vex tekrar geldi buraya. Faker'ı darlıyor. W'su da var ama ultisini dodge'lamış oldu. Hemen şöyle üstüne bir atladı. W'ye dönmedi orada. Lee Sin tekmeyi atıyor. Direkt olarak düşürüyorlar. Yalnız Lee Sin direkt sıçrayla girdi oraya. Oradan Karmon çıkartıyor ama Lee Sin bayağı bir saçmalamış. Aa, ölüyordu lan. Var ya ölse iyi gülerdim. Yemin ediyorum iyi gülerdim. Lan.
Faker bak, riskli hareketler yapma reis. Burada hiç kimsenin alt koridorda olmadığını düşündüğü için 1 minyon dalgası daha ittiriyor. Bak bu mesela gerçekten çok önemli. Tabii ki bunu yaparken gerçekten dikkatli olun. Ama bu adam burada kimsenin olmadığından neredeyse emin, hatta emindir. O yüzden burayı 1 minyon dalgası daha ittiriyor. Bu da rakibe şöyle bir minyon kaybına yol açıyor. Kendisine de belki o sırada atıyorum 200 altın eksiği var, 150 altın eksiği var. Onu tamamlamasına yardımcı olmuş oluyor. Daha fazla altınla üste gidiyor. Rakibe minyon kaybettiriyor. Gayet iyi bir hamle. Burada canınızın az olması önemli değil. Eğer ki rakip yoksa. 11. seviyede oldu leblanc. Bakalım şimdi oyuna nasıl bir etkisi olacak, çok merak ediyorum. Üst koridorda mevzu çıkmış. Buraya yetişebileceğini düşünmüyor. O yüzden hiç gitmiyor. Yalnız Draven da bayağı fazla vurmaya başlıyor. Hatta şu an bayağı ağır kaybediyorlar. 9-2-10 bir Graves var rakipte. Şu an o Graves gerçekten inanılmaz güçlü. Ninja tabi de almış. Çünkü hem Lucian hem Lee Sin hem Ezreal var. LeBlanc ne kadar olsa da hani onlara karşı gerçekten bu eşya alınır. Bakın Q'yu atıyor mesela. W kullanmadı. Otomatik saldırılarla elektrik veri patlatmış oldu. Şimdi ultisi geliyor. Ultiyi wave'e atacak mı? Yok, atmaz herhalde. Ultiyi wave'e şeyden dolayı dedim. Hani ultiyi minyonlara atıp W'nun ultisini sonra QW rakibi atlar ama işte Vex olduğu için bunu yapmak da çok mantıklı değil. Burada hemen karşı ormana girip karşı ormanı çalmaya çalışıyor. Zaten çaldı da. Mesela adam sürekli rakibe hasar veriyor. Ben bu oyun stiline bayılıyorum ya. Adam hiç boş durmuyor abi. Sürekli böyle rakibi darlamaca, sürekli bir şeyler. Bak mesela atladı, hop oradan bir skor çıktı. Gayet güzel. Hiç fena değil. Yalnız orada Graves de kötü pozisyonda kalmış olabilir derken Karma hızı veriyor. Oradan LeBlanc direkt olarak çıkabiliyor. Yalnız o Draven 2 vurur ha. Şu an kolektörü de tahsildarı da var. LeBlanc'a 2 vurur yani. Ben şu an ikinci eşya ne alacak onu çok merak ediyorum açıkçası. Bir dakika lan. Oy oy, baya güzel. Yalnız Graves orada bak. Karma'yı öldürdüm diye devam ediyor. Godlike oldu Graves. <laughs> Graves çok güçlü. Oo, Dodge'u gördünüz mü? Ezreal'a Dodge'unu. Oha, bu Graves kim oğlum? Bu Graves'in analizi geldi. Bak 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 bak. Bak şimdi. Bak. S'ye basıp dodge'luyor adam. Bayağı iyi. Bu Graves'in analizi geldi. Büyük ihtimal zaten tanıdık biridir de buna bakacağım kim olduğuna. Evet, ikinci eşya Cosmic Drive'a gidiyor. Koreli orta koridorların %90'ı Cosmic Drive alıyor ikinci eşya. Çünkü bekleme süresi gerçekten çok önemli. LeBlanc son dönemde Poke şampiyonu gibi kullanılıyor. O Cosmic Drive alıyorsun. Sürekli böyle sağdan atlıyorsun, soldan atlıyorsun. Sürekli rakibe bir hasar veriyorsun. O yüzden de ne oluyor? Nasıl diyeyim? Cosmic Drive tam böyle eşyası olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen yan koridora gitti. Bu arada bak minyonları mesela yine oyunda kalıyor yani. Mesela bir şekilde LeBlanc'la bile olsa adam sürekli daha fazla minyon kesiyor. Bu arada ben alt koridordan devam ederdim. Açık ve net söyleyeyim.
Baron yok. Ejder zaten yok. Hani zaten alt koridorda. Burada sanki alt koridordan devam etmesi daha iyi derken üst koridora bir ışınlan geldi. Orada Lee Sin direkt olarak Jayce'i öldürüyor. LeBlanc da direkt olarak Faker da Vex'i öldürüyor. Yalnız Lee Sin kötü pozisyonda kaldı. Bu arada Thresh inanılmaz iyi oynuyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim yani. Harbiden iyi oynuyor. Buradan ne yapacaklar? Buradan bir şey çıkmaz. Keşke alt koridora gitseydi ya. Yalnız orta koridorda da Graves galiba 1v2 falan yapmış. Bir şeyler olmuş orta koridorda da. Bu arada 13. seviye oldu. Tecrübe puanı konusunda şu an bayağı iyi ilerliyor. Yani 8 skor almış bir şampiyon mesela 12. seviye. Hadi Graves 12, 3, 10 bir Graves var. 141 de jungle farmı var. O da 13 level, Faker da 13 level. Bu mesela önemli bir şey. Bayağı önemli bir şey. Zaten 162 farm da yaptı bu kadar fight savaş olmasına rağmen gayet güzel. Yalnız Lucian da iyi farmlamış lan. Abi Kore çok farklı ya, yemin ediyorum. Aha. O orada chain'i direkt olarak tutturuyor. Orada chain'i güzel tutturdu. Yalnız Draven inanılmaz fazla hasar vuruyor. Abi yan koridora niye gitmiyor daha fazla? Onu merak ediyorum diyeceğim de yan koridorda çok bir şey yapamayacağını mı düşünüyor acaba? Yani Graves çok güçlü. Orta koridorda rakip her türlü ittirir. Yan koridorda çok bir şey yapamayacağını düşünüyor büyük ihtimal. O yüzden gitmiyor. Çünkü hani yan koridora gitse şu an Vex'i öldürür diye düşünüyorum ben. Ama öldüremeyebilir. Vex sağ solu belli olan bir şampiyon değil. Yalnız orada Jayce oradan oo bir dakika. Direkt tek yedi. Oo, ışından geliyor. Oyunun döndüğü yer burası olabilir mi? Vex orada fear attı. Ama oradan Vex hiçbir şey yapamadan maalesef ölecek. Alt koridoru Lucian pushlar ittirir diye LeBlanc burada üste dönüyor. Bakalım 3. eşya ne olacak derken eşya alacak parası yok. 2 tane totemini alıp hayatına devam ediyor. Direkt olarak W'larla hızlı hızlı diğer koridora gidiyor. Hemen yan koridorda koridorunu ittirecek. Bak ultiyle bile olsa ittiriyor. Bak adam bir çizgi belirliyor mesela. Buradan öteye gitmiyor. Fark ettiniz bilmiyorum. Oraya kadar ittirip oradan direkt haritaya dahil olmaya çalışıyor. Şu anki en büyük amacı o. Yani ama tekrar söylüyorum, ben şu koridorda ittiriyorum genelde. Ama bundan sonra ittirmemeyi deneyeceğim. Bu yaptıklarını deneyeceğim. Merak ediyorum yani ne olur. Çünkü dediğim gibi o koridorda ittirmek hiç fena değil. Yalnız orta koridorda bir savaş çıkmış. Aslında bunun için yapmıyor büyük ihtimal. Çünkü orta koridorda sürekli savaş çıkıyor. Yalnız orada Graves ölür mü diyecektim. Graves orada kronometresini basmak zorunda kalıyor. Bu da bir kazanç. Problem yok. Yalnız Graves ebedi kılıçla bitmiş. <laughs> Şu an var ya, yakından böyle pompalıyı böyle tık bir koydu mu tık bayılır direkt. Hiç affı yok Graves'in şu an. Bir de tahsildarı da var. Oo, yalnız Jayce'in de sıçrasını aldı. Devam ediyor yalnız. Yok, oradan bir şey çıkmaz. Yalnız rakip takım baronu alıyor. 4K aldılar ha. Oo, aldılar harbi. Harbiden aldılar.
Güzel hasar. Oo, Draven geri döneceği yere ulti. Ejder çıkıyor. Ejder. Ejder'e toplan. Aha, geri döndü. Oy. 14 olacak. Onu öldür. Onu öldür. Oğlum o minyonu kes lan. Kesmedi vallahi. Ejderi aldılar mı? Oğlum ejderi nasıl alıyor bunlar? Vallahi aldılar. Süper. Bak işte bu ejderler şu an işte fark yaratacak. Özellikle de bu ejder ruhu çok saçma bir ejder ruhu. Bana göre kesinlikle oyundan kalkması gereken bir ejder ruhu. Bu arada şunu söyleyeceğim. Maç efsane keyifli değil mi ya? Böyle dengeli gidiyor. Hani bir böyle şey yok. Nasıl diyeyim? O falan diyorsun. Mesela bu Graves'e rağmen oyun dengeli. Thresh mesela bayağı iyi oynadı maç boyunca. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Jayce 1-7 oynuyor ama hiç 1-7 gibi değil mesela. Adamlar hala kazanmaya çalışıyor. İşte bak, sunucu farkı bu aslında. Yüksek seviyenin farkı bu. Yani adamlar mesela 1-7 oynuyor. Adam diyor ki ya kazanmak istiyorum ben. Ona göre oynuyor. Bizde 1-7 oynayan bir adam oldu mu direkt başlıyor. Jungle bana gank atmadı. Yok onu yapmadı, bunu yapmadı. Yalnız orada Thresh'i yakalıyor Faker. Direkt olarak düşürüyorlar Lee Sin'le beraber. Vex de Graves de yakalandı. Graves de direkt düşürüyorlar. Yalnız Jayce de yakalanmış rakip takım. Burada bayağı bir satıyor. Ulan iyi ki iyi oynuyorlar dedim. Yemin ediyorum direkt olarak rakip sattı yani. Harbiden saniye beklemediler. Burada direkt üsse mi dönüyor? Burada aslında üsse dönüp alt koridora gitse fena olmazdı sanki. Rakip ormana girmek istedi. Rakip orman varsa alayım diye. Burada direkt üste dönüp alt koridora gitmesi en mantıklı olay. Çünkü Lucian zaten üst koridoru ittirecek. Burada bu arada leblanc değil, Lucian da üste dönebilir. Onda problem yok. Yani ikisinden birinin koridoru ittirmesi lazım. Genelde atıyorum hangisinin daha çok para ihtiyacı varsa, atıyorum bir tanesinin belki üste dönme ihtiyacı vardır zaten, o atar. O durumsal olarak bir tanesi belki manası yoktur, koridoru ittiremez. O base atar falan. Onu o ana göre ayarlamanız lazım. Bu arada Rabadon'a da gidiyor. Karamür'de 10 stack olmuş. Haberiniz olsun. Yani şu an Rabadon da bittiği zaman gerçekten AP'si de bayağı fazla olacak. Bu arada fark ettiniz mi? Bekledi minyonları kesmek için oradaki büyük minyonun ölmesini istedi. Çünkü o büyük minyon bu dakikada 90 altın veriyor. 1 minyon dalgası neredeyse yani altın çok fazla. O yüzden o minyonun ölmesini bekledi. Bence çok mantıklı bir hamle. Açık ve net söyleyeyim. Orada pembe totemi kırmıyor. Çünkü büyük ihtimal korkuyor. Hani sağdan soldan bir şeyler gelir gibisinden. Burada hemen W'ye dönüyor. Gromp'u alacak. Bu tarz yani LeBlanc'la orman kesmek mesela zor diyenler, abi işte LeBlanc'la orman mı alınır diyenler elbet olacaktır. Ama arkadaşlar hangi şampiyon olursanız olun orman kamplarını alabiliyorsanız eğer almanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Orada Jayce'in topunu dodge'ladı. Yalnız Ezreal içeriye atladı. Ne yapıyorsun sen?
Graves orada tek atıyor yalnız Karma'ya. LeBlanc da ona mı tek atıyor derken orada aynen öyle oluyor. LeBlanc Graves'i düşürecek gibi duruyor. Hop, direkt olarak düşürdüler. Direkt FF geldi. Çünkü buradan sonra kazanmaları çok zor. Ejder ruhunu falan da alacaklar. Yani rakip takım maalesef ki burada <laughs> ben de hiç beklemiyordum. FF geliyor. Yani Graves'in emeklerine biraz yazık oldu ama dediğim gibi bu Graves'in analizini yapmak istiyorum ben. Hoşuma gitti maç. Yani umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar izleyenler dalak tayfa, kemik tayfa teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.